Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 9 Mayıs Pazar Adana yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Adana'da 8 koşulu bir programımız olacak. Birinci koşudan itibaren birinci dörtlü ganyanımız, ikinci koşu yedili ve birinci üçlü ganyanımız mevcut. Üçüncü koşuda itibaren altılı ganyanımız start alacak. Ben birinci koşuda itibaren yorumlarıma başlayacağım. Kendimde deneyeceğim. İnşallah faydalı bir program geçirmeniz dileğiyle tüm yarış severlere, herkese bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Evet, birinci koşumuz 16.15'te start alacak. 3 yaşlı İngilizler 1900 metre çimle start alacak. Evet, ben burada kuponumda yarın banko olarak bırakacağım. Yarış hayatına Şanlıurfa'da yarışları olan bir safkanımız. Sonra iki koşu Adana'da çimde 1900'de 5. son koşusunda yine şart 4'te 1800'de ikincilik de ayrıldı Mehmet Akyoz'da Doğukan. Ben bu grubu geçmesini bekliyorum. Benim birinci dörtlü ganyanımızda banko olarak bırakacağım bir safkanımız. Burada bir safkanımız daha var. Ferit Yardımcıların kendi safkanları son koşusunu Elazığ'da hatta banko olarak önermiştim. Kazanmasını da bilmişti. İlk defa Adana'ya gelecek ve çime çıkacak. Çim'de tabii ki yarış hayatına başladı. Çim'de başladı. Maalesef ondan sonra Elazığ ve Urfa'da yarış hayatına devam eden Doğukan da bunu geçme başarısı da göstermişti bir nolu safkanımızı. Yine geçecektir diyorum. İki nolu safkanımız Doğukan bankomuz. Arkasına ikili deneyecek arkadaşlar da bir de kuponumuza yazarak ikili de deneyebiliriz sevgili dostlar. Evet, ikinci koşumuz yedili plasa ve birinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı şartlı 3, 2 yaşlı İngilizler 1100 metre çimle start alacak 6 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, yarış hayatına harika bir başlangıç yaparak Mert Gökalp Aslan'la apranti arkadaşımızla 1000 metre çimini kazanma başarısı gösterdi. Mesafe 100 metrede uzasa da yine ben bir beyaz bayrak aynı yarışı gelebilecek diyorum. Mendip gibi harika bir orijinale sahip olan Gökdeniz'im diyeceğiz. Bir nolu safkanımız hem yedili plasede hem de birinci üçlü ganyanımızda banko olarak bırakabiliriz. Çifte de deneyebiliriz. İlk ayakta iki nolu safkanımız demiştik banko. Burada da bir nolu safkanımız banko demiştik. Çifte de deneyebiliriz sevgili dostlar. İnşallah dilediğimiz gibi sonuçlanır ve de altılı ganyanımızı bedavaya getiririz.
Evet, üçüncü koşu altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı olacak sevgili dostlar. Altılı ganyanımıza bir tane bankomuz olacak. Onu da son ayakta tercih ettim. Kazanmasını bekliyorum. Güvendiğim bir safkanımız. İnşallah biz de yanıltmayacak. Altılı ganyanımızın ilk birinci ayağı ve ikinci ayağı birazcık zorlu geçecek bir koşular bizleri bekliyor. Şartlı 5, 4 ve yukarı Araplar 1900 metre kumda 9 Arap atımızın mücadelesi olacak. Evet, denk güçlerin bir arada olduğu bir koşu. Ben öyle gözlemledim. Sürprizle çıkabileceğini düşünüyorum sevgili dostlar. İlk şans vereceğim atım 4 nolu Yağmur Gözleyeceğiz. Mehmet Akyavuz'a yaptığı iki koşusu hem kumda hem çimde. 1903. son koşusunda kısa vadede 8'de çimde de iyi bir koşu çıkartarak 2000 metre çiminde 3. ayrılan pistten 4 nolu Yağmur Gözlü ilk şanslı safkanım. İkinci atım 1 nolu Derin Mavi, bir şövalye yavrusu olan o da Muhammed Özdemir'le ilk defa buluştu. Bu mesafeler etkili koşuları çıkartan bir safkanımız. Bir de ikinci şans safkanım. Üçüncü atım 3 nolu Karaca Kurt diyeceğiz. Ferit Yardımcı'yla bir kere start alıp onda kazanma başarısı gösteren bir safkanımız. Şanlıurfa'da koşuları olan, Adana'da ara sıra gelen bir safkanımız Grup 3'te mücadele etti. Son koşusunu Ankara'da mücadele etti. Adana'ya tekrar geri döndü. Karaca Kurt yani hem Urfa hem Ankara hem Adana dolaşıyor. Ben etkili bir koşu gelecektir diyorum. 3 nolu Karaca Kurt'u da bir şans verelim. Sonradan 9 nolu Tutarlı diyeceğiz. O da Mehmet Keskin'le ikinci kez buluştu. Etkili bir koşu bekleyeceğim bir safkanlardan biri. 9'da kuponumda şans vereceğim ama sonradan 5. atım 5 nolu Domaniç diyeceğiz sevgili dostlar. İsa Akyol'la dördüncü kez buluştu. Şanlıurfa'da gördüğü koşuları Adana pistinde çok etkili koşuları var. Kazanma başarısı gösteren tekrar Adana pistine çıkacak. 2000 metre kumunda kazandı. Şartlı 3'te 2000'de yine kazanma başarısı gösteren bir safkanımız. Ben etkili bir koşu buranın sürprizini patlatabilir. Dikkat diyorum İsa Akyol'a 5'e de şans verelim. Sonradan 2 nolu Bilgin Kadir diyeceğiz. Ercan Çankaya ile ikili 2 yaptılar. Harika bir koşulara sahip olan bir safkanımız son koşusunu ölçü almadığı bir koşu oldu. Adana'da şart 4'te 2100'ü de kazanma başarısı gösteren Bilgin Kadir'e de kuponumuza mutlaka şans verelim ve de son olarak Hür Adam diyeceğiz. Velat Demir'le ilk defa buluştu. Hür Adam'a da bir çarpı atalım. Sıralamamız 4, 1, 3, 9, 5, 2 ve 7 nolu safkanlara şans vereceğim. Evet, dördüncü koşu beşli ganyanımızın da başlangıç ayağı. Bir maydan koşusu altılı ganyanımızın ikinci ayağına tekabül ediyor. 3 yaşlı Araplar 1200 metre kumla start alacak. 13 Arap atımızın mücadelesi olacak. Bir ekürümüz var. 2 nolu Çölde Ay, 13 nolu Kızım Sönmez ekür olarak start alacaklar. İlk şansı Asil Toprak diyeceğim.
İlk yarış hayatına Adana'da 1100 metre kumunda şartlı bir de 5.likle ayrıldı. Bu bizi aldatmasın. İyi bir dereceyle Mert Gökalp Aslan'la pistten 5.likle ayrılan 2 nol Asil Toprak benim ilk şanslı safkanım. İkinci alım oğlum Hasan diyeceğiz. Mehmet Kıyak'la o da ikinci kez buluştu. Üçüncü kez de start alacak olan zaten iki yarış gördü. Adana çiminde 6. ve son koşusunda İstanbul Sentetik'te 1100'de ikincilik elde eden oğlum Hasan'a da bir çarpı atalım. İkinci şanslı safkanım 4 nolu safkanımız. Üçüncü atım 12 nolu Çöl Ay'da diyeceğiz. Çölde Ay diyeceğiz pardon arkadaşlar. 13 nolu safkanımız da Ekiro olarak start alıyor. Adana'da 1100'de çiminde yarış hayatına ilk startını üçüncülükte Tamar Bali ile start alarak pistten ayrılmıştı. 12 ile mutlaka şans verelim. Sonradan 7 nolu safkanımız olacak Erkan Tunç da start alıyor. Bir orijinal olarak FM orijinale sahip 7 nolu safkanımız bakıldığında çalışmaları da gerçekten iyi. Hoşuma giden bir safkanımız. Erkan Tunç'la da ben etkili bir koşu gelebilir. İlk yarış hayatına birincilikle tanışabilir. Mutlaka şans verelim 7 nolu safkanımıza da. Sonra 1 nolu Aras A diyeceğiz. Yaptığı iki koşusu da çimde 7.lik ve son koşusunda Adana'da Maydan bir koşusunda 1100 metre çiminde pistten 4.lükle ayrıldı. Mehmet Akyoz'la da buluşan bir nolu Aras A'ya da dikkat diyorum ve son olarak da 9 nolu Adım Güneş diyeceğiz. Mehmet Şakir'le 3. kez start alacaklar. Zaten yarış hayatına Adana'da başlayıp 9.luk ve 5.likle ayrıldı pistten. Bu bizi aldatmasın. Etkili bir koşu beklediğim safkanlardan biri 9'da kuponumda şans vereceğim. Sıralamam 2, 4, 12, 7, 1 ve 9 nolu safkanlara mutlaka şans verelim. Evet, 5. koşu ikinci dörtlü ganyanımızın da başlangıç ayağı olacak. Şartlı 5, 3 yaşlı İngilizler 1200 metre çimle start alacak. 9 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Süratli girecek bir koşu bizleri bekliyor. İlk şanslı safkanın burada son koşusunda ikincilikle ayrıldı pistten. Güzel çıktı, iyi çıktı. Virajı da kafayla aldı. Kazanacak gibiydi. Ama onu mağlup eden traktör vardı. Ben traktörü de sizlere önerdim bir safkanımızda. Orada kazanmıştı traktör. Böyle pistten ikincilikle kalmıştı. Nizamettin Demir'le 7 nolu Reise bizim ilk şanslı safkanımız olacak. İkinci atım 2 nolu Berat'ım olacak. Berat'ım da 1300 metre çiminde iyi bir koşu sergileyerek yine aynı koşunun üçüncüsü olarak pistten ayrıldı. Necmi Altın'la etkili bir koşu gelecektir. 2 ile mutlaka şans verim. Sonradan 5 nolu Serve Ron diyeceğiz. Mert Gökalp Aslan'la yaptığı iki koşusu da Adana çiminde şartlı 4'te 1300'de ikinci, son koşusunda şartlı 3'te 1300'de yine ikincilikle ayrılan bir safkanımız, mutlaka şans verelim 5'e de. Sonradan Ataberk diyeceğiz Mücahit Bayır'la. O da son koşusunu şart 4'te 1800'de uzun mesafede kazanma başarısı gösteren bir safkanımızdı. Formda geliyor. Mücahit Bayır'la da etkili bir koşu gelecektir diyorum. Biri de kuponumuza şans verelim diyorum sevgili dostlar 5. koşuda. Evet, 6. koşu ikinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı oluyor. Handikap 17, 4 ve yukarı İngilizler 1500 metre kumla start alacak. 6 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da bakıldığında iyi safkanlar var. Atiba, Pastor olsun, Zanapalı Altın Kop olsun. 3 nolu safkanımız gerçekten denk bir grup olarak gözlemledim ama 3 safkana yer vereceğim. İlk şans safkanım Mehmet Akyavuz'da iyi bir uyum yakaladılar. 6 kere beraber koşup 3'ünü kazanma başarısı gösterdi. Son 2 koşusunu ölçü almadığım bir safkanımız. Çim'de 5. son koşusunda 1400 İstanbul'da sentetikte 8. ayrıldı pistten. Tekrar Adana'ya geliyor. Adana pistinde iyi koşuları var. Kazanma başarısı gösteren bir safkanımız bu mesafelerde 1400-1500 Mehmet Akyavuz'la yine etkili bir koşu gelecektir. 3'ü ilk şans safkanım. İkinci atım 4 nolu safkanımız olacak Mücahit Bayır'la ve de son olarak da 5 nolu Pastor diyeceğiz. Mustafa Manav'la ilk defa buluştu. Etkili bir koşu gelecektir. Kuponumuza şans verilmesi gereken safkanlardan biri. Evet, sıralamam 3, 4 ve 5 nolu safkanlara şans vereceğim 6. koşuda. Evet, 7. koşu altılı ganyanımızın da 5. ayağı oluyor. Handikap 16, 4 ve yukarı Araplar 1400 metre kumla start alacak. 13 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada iki safkan ben bu gruptan önde tuttuğum safkanlar olacak. Bir nolu Fırat Baba diyeceğim. Mert Gökalp Aslan'la yaptığı son koşu 1500 metre mesafede 4'te iyi bir koşu çıkartarak kazandı. 1400 handikap 15'te kazanma başarısı gösterdi. 1300'de olsun 1500'de maydana veda etme başarısı gösteren gerçekten Fırat Baba etkili bir koşu Mert Gökalp Aslan'la gelecektir. Kazanma yakın gördüğüm safkanlardan biri. Biri ilk şanslı safkanım. Hemen arkasına Ercan Çankaya ile start alacak olan o da ilk defa buluştu. Topuklu FM diyeceğiz sevgili dostlar. Benim ikinci şans verdiğim safkanlardan biri. Evet, sıralamam 1 ve 2 nolu safkanlar benim için yeterli olacak 7. koşuda. Evet, 8. koşu bir maydan koşusu. 3 yaşlı Araplar 1200 metre kumla start alacak 13 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, ben burada yarın kuponumda banko olarak bırakacağım bir safkanımız. O da çimde iki yarış gördüm Mehmet Akyoz'la ilk defa buluştu. Semih abi diyeceğim. Yarış hayatına çimde şartlı bir de 1000 metre çimde 5.
Son koşusunda 1100 metre çiminde üçüncülükle ayrıldı. Yani ata bakıldığı zaman gerçekten biraz da mesafe istiyor. Şimdi 1200 metre kuma çıkacak. Bir Kırman yavrusu, etkili bir hem kumada hem çimede giden bir safkanlarımızdan biri. Semih abi de bu kumaş var sevgili dostlar. Ben bu grubu geçmesini bekliyorum. Yarın benim altılı ganyanımızın son ayağında 8 nolu Semih abi benim bankom olacak sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan Adana şablonum için sizlere aktaracağım safkanlar bunlardı sevgili dostlar. İnşallah faydalı bir program geçiririz. Tüm yarış severlere şimdiden bol şanslar diliyorum. Tekrar tekrar videomu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim sevgili dostlar. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.